Son dönemlerde Ankaragücü'nün pek parlak bir performans sergilememiş olmasına rağmen, genel olarak evinde karşılaştığı Ümraniyespor'a karşı daha baskın bir performans sergilendiğini görebiliriz. Öte yandan, Ümraniyespor'un deplasman performansları ve son maçlardaki golcülükleri dikkat çekerken, oyun kurma ve savunma anlamında ise bazı zaaflar sergilediği görülmekte. Hem Ümraniyespor'un gol atma potansiyeli hem de Ankaragücü'nün ev sahibi avantajını dikkate aldığımızda, gol yönünde hareketli bir maç beklenebilir. Ancak iki takımın son zamanlardaki maç başına gol ortalamaları incelendiğinde bu maçın düşük skorlu bir mücadeleye de evrilebileceği görülüyor. Sonuç olarak, iki takımın da skoru değiştirebilecek oyuncularının bulunmasına karşın, son dönemde sergiledikleri oyun anlayışı ve teknik performansları dikkate alındığında, net bir favorinin çıkmadığını söyleyebiliriz. Tahmin M S iki oran bir nokta doksan dört.